Kim aradı kim?
Buradan da arıyorum. Söylerim sana.
Yayında söyleyemeyeceğin kadar kim olabilir? Kim aramış olabilir?
Alo kanka, benim kulaklık nerede ya?
Belki gitmek istemeyebilir o yüzden.
Ne?
Belki o gitmek istemeyebilir.
Yaz hemen yukarıdan bildirim gelsin göreceğim. Kim?
Oğlum evde. Anneanne.
Atıyorum.
Şapşik ya. Rüzgar kesen 21 teşekkür edemediği için. Ne alaka?
Bilmiyorum.
Engelle. Neye bakıyorsun? Kime yazıyorsun?
Efendim canlı.
Kim aradı kim?